Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Kırmızı, mavi ve krem rengi kullanacağım. Kırmızı 211 numara, mavi 466 numara, krem sade krem arkadaşlar. Yeşil ipim de 2 numara. İplerin markası Altın Başak. Tığım da 22 numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarına ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra yeşil ipimi alıyorum. Hemen hızlıca parmağıma doluyorum. Modelimiz kolay bir model. Ben bir tane oluşturdum. Şöyle de göstereyim arkadaşlar. Gerçekten güzel, kolay bir model. Hemen tığ battı yuvasına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. İki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doladım. İki tığ battı atlıyorum. Üçüncü tığ battı yuvasına önce bir, sonra ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Trabzanın üzerine sık iğne ile geçiyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim ve birleştirdim. Tekrar bir tane daha sık iğne yapıyorum. Bir tane zincir, bir defa doladım ve 2 2 şeklinde trabzan. Önce bir, sonra 2, sonra 2 şeklinde iki defa doluyorum. İkişer ikişer ilmeklerimi bıraktım. Tekrar iki defa doladım. Önce bir, sonra ikişer ikişer. Ve 1, 2, 3 defa doluyoruz. İkişer ikişer ilmeklerimizi bırakarak bu şekilde trabzanlar oluşturdum ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir ve birleştirdim ve sık iğne 1, 2, 3, 4 ve 5. Hemen trabzana sık iğne ile sabitledim. Hemen yanındaki tığ battı yuvasına da geçiyorum ve 1, 2, 3 zincir, hemen yanına 3 zincir, hemen yanındaki tığ battı yuvasına. Bu şekilde de iki çiçek arası çimen oluşturuyoruz arkadaşlar. Ve 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Ne kadar aralık bırakmak istiyorsanız o kadar çimen oluşturuyorsunuz. Daha sonra da görmüş olduğunuz gibi buradaki çiçek gövdesini yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde yapıyoruz. Şimdi hemen çiçeğini oluşturalım. Krem rengi ipimi alıyorum. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Buradaki yuvaya sık iğne ile sabitledim. 1, 2 zincir, bir defa doladım. Önce bir, sonraki sonraki şeklinde 1, 2, 3 ve 4. 1, 2 zincir. Tekrar birleştirdim. Bir tane de zincir çektim. Burada ipimi kesiyorum. Çiçeğimizin iç kısmı, göbeğini bu şekilde oluşturduk arkadaşlar. Hemen şuradaki iplerimi de temizlemek istiyorum. Hemen diğer ipimi alıyorum. Maviyi. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Burada modelimi ters çevirdim arkadaşlar. Tersten başlayacağız. Hemen buradaki dip kısma sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane zincir çekiyorum. Ve buradaki trabzanın dip kısmına sık iğne ile birleştirdim. Bir tane zincir çekip doğru tarafı çeviriyorum. Şöyle göstereyim. Hemen zincirin üzerine sık iğne ile geçtim. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sıkacağız. 8 tane zincir çekip birleştiriyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane yapmışız. 8 ve 13.'yü de ekledim arkadaşlar. Burada bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum ben, şöyle elimle de düzenleyeyim. İplerimi de temizlemek istiyorum. Modelim ütü istiyor arkadaşlar. Şu şekilde ütülersek daha güzel ve kalıp gibi duracaktır. Asla da bozulma olmaz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gerçekten güzel çıtı pıtı bir model oldu.
Hemen şöyle. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil bildirimini açtığınız takdirde yaptığım en yeni oya örneklerimden hemen haberdar olursunuz. İki çiçek arası bence ideal oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane bırakmışım. Burada istediğiniz kadar aralık bırakabilirsiniz arkadaşlar. Bunu genelde sizlere de söylüyorum zaten sürekli. Sık ya da seyrek nasıl seviyorsanız. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerin fotoğraflarını oya.hobim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.